Cümleten hayırlı akşamlar.
Selçuklu Belediyesi tarafından hizmete kazandırılan Hatice Hatun Külliyesi örnek yapısının yanında her yaştan bireyin hayatına dokunmaya devam ediyor. Aileyi ve çocukları önceleyen projelerden biri olan Çocuğumun Farkındayım, Bunun için Kurstayım eğitim seminerine katılan aileler çocuklarıyla olan ilişkilerine katkı sağlayacak sekiz seansı başarıyla tamamlayarak sertifikalarını aldı.
Teşekkür ederim.
Törende konuşan Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Hatice Hatun Külliyesi'nin yediden yetmişe her yaştan insanın buluştuğu bir merkez haline geldiğini vurguladı.
Buradaki icra edilen programlar sayesinde hem çocuklarımıza en güzel şekilde dinimizi, ahlaki değerlerimizi, toplumsal anlamda elde etmeleri gereken bütün bilgileri burada hocalarımız en güzel şekilde onlara veriyorlar, kazandırıyorlar. Bir taraftan da velilerimizle böyle güzel seminer programlarında çocuklarımızın gelişimlerine katkı sağlayabilecekleri bilgileri onlara en güzel şekilde sunuyorlar.
Seminere katılan aileleri tebrik eden ve sekiz ay boyunca çocuklarla beraber çok şey öğrendiklerini ifade eden Selçuklu İlçe Müftüsü Selim Yazıcı da ailenin önemine dikkat çekti.
Aile temelli e, büyük bir dejenerasyonla karşı karşıyayız. Ailemiz ne kadar sağlam temeller üzerine kurulursa, ki bir aile anne, baba ve çocuklardan meydana geliyor. Devletin en küçük kurumu ne kadar sağlam temeller üzerine bina edilirse e, milletler ve devletler de o kadar sağlam olur.